Beşinci sınıflar burada mı? Beşinci sınıflar toplansın bakayım, bir şey deneyeceğim. Toplan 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 toplan. Merhaba sevgili çocuklar, ben Türkçe öğretmeni Abdulkadir Sefi. Bugün beşinci sınıflar için ikinci yazılıya hazırlık videosu yaptık. İşte başlıyoruz. İlk dört sorumuz bir metinle ilgili. Nasrettin Hoca ile ilgili bir fıkramız var. O fıkrayı okuyacağız. Sonra dört soruyu çözeceğiz. Fıkrayı hemen okuyalım. Kısa bir fıkra. Nasrettin Hoca bir gün mahallede oynayan çocukları seyre dalmış. Yaramaz çocuklardan biri ansızın hocanın kavuğunu kapmış ve bir arkadaşına atmış. Kavuk elden ele dolaşıyor, dolaşmaya başlamış. Hoca her ne kadar yapmayın etmeyin demişse de çocuklar kavuğunu vermemişler. Hoca çaresiz kavuksuz olarak evine dönmüş. Karısı hocaya kavuk, kavuksuz görünce "Hayrola hoca efendi, kavuğun nerede?" demiş. Hiç demiş hoca, çocukluğu aklına geldi de mahalledeki çocuklarla oynuyor diye cevap vermiş. Bakalım birinci sorumuz neymiş? Nasrettin Hoca'nın kavuğunu kim kapmış? Çocuklar böyle sorularda sakın metinin dışına çıkmayın. Metinde ne yazıyorsa o cevabı vermeye çalışın. Bakalım ne diyor? Seyre dalmış yaramaz çocuklardan biri ansızın hocanın kavuğunu kapmış. Kim kapmış? Yaramaz çocuklardan biri. Cevap C. İkinci soruya bakıyoruz. Nasrettin Hoca'nın kavuğu ne zaman kapmışlar? Nasrettin Hoca'nın kavuğunu bakalım ne zaman kapmışlar? Nasrettin Hoca bir gün mahallede oynayan çocukları seyre dalmış. Bu arada yaramaz çocuklardan birisi hocanın kavuğunu kapmış. Seyre dalmışken, çocukları seyrederken değil mi? Cevabımız bu. Bakalım hangi şıkta var? Hoca evde yokken. Yanlış. B. B'nin şıkkı aşağıya kaymış. Çocukları seyrederken, hmm, az önce söylediğimiz şey. Eş, C. Eşeğin üzerindeyken. Biz normalde Nasrettin Hoca'nın eşeğin üzerine giden birisi olduğunu bildiğimiz halde bu metinde bu cümle yazmadığı için bizim bu cevabı vermememiz gerekiyor. Yorum katmamamız gerekiyor. D. Pazardayken yine yanlış cevap. Cevap B, B şıkkı olacak sevgili çocuklar. Üçüncü soru, Nasrettin Hoca'nın kavuğunu kapan çocuk önce ne yapmış? Sırayla gidiyoruz. Yaramaz çocuklardan birisi, hemen metne bakalım. Yaramaz çocuklardan birisi ansızın hocanın kavuğunu kapmış ve bir arkadaşına atmış. Demek ki bir arkadaşına atmış olacak cevap. Metinde yazıyor. Nasrettin Hoca'nın kavuğunu kapan çocuk ne yapmış? Arkadaşına atmış. Güzel, cevabı bulduk. Her ihtimale karşı diğer şıklara bakalım. Evine götürmüş. Yok. Hızlı koşmuş. Yok. Hocaya tekrar geri vermiş. Yok. Hoca geri almadan evine dönmüştü. Cevap A şıkkı sevgili çocuklar. Son sorumuza geliyoruz. Metinle ilgili son soru tabii ki. Hoca karısına kavuğunun nerede olduğunu söylemiş. Nerede demişti?
Çocukluğu aklına geldi de mahalledeki çocuklarla oynuyor. Çocuklarla beraber yani. Bakalım sorumuz ne soruyor? Hangi şıkkı söylemiş? Hırsızın elinde olduğunu, bir hırsızdan bahsedilmiyor metinde. B. Mahalledeki çocukların yanında olduğunu. Bunu az önce okuduk. Mahalledeki çocuklarla oyun oynuyor demişti. Yanına bir işaret koyduk. C. Evde olduğunu. Evde değil. Eve kavuksuz döndü hocamız. D. Komşuda olduğunu. Yine Nasrettin Hoca'da tuzak şıklardan birisi komşu. Komşuyla ilgili çok fıkrası var ama bu fıkra onlardan biri değil. Cevap B sevgili çocuklar. Geldik beşinci sorumuza. Metinle ilgili bir soru değil çocuklar. Aman dikkat. Otobüsümüz saat beşte otogardan Ankara'ya hareket edecek cümlesinde hangi sorunun yanıtı yoktur? Soralım. Nereden hareket edecektir? Otogardan. Cevabı var. Nasıl hareket edecektir? Otobüsümüz saat beşte otogardan Ankara'ya hareket edecektir. Nasılı yok. Bu olabilir. Ne zaman? Ne zaman hareket edecektir? Saat beşte. Onun da altını çiziyoruz. Nereye? Ankara'ya hareket edecektir cevabı var. Doğal olarak cevap Bursa. B şıkkı. Altıncı soruya bakıyoruz hemen. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Neden sonuçta bir çünkü olması gerekiyor sevgili çocuklar? Çünkü. Çünkü diyorsak, çünkü diyebiliyorsak neden sonuç ilişkisi kurmuş olma ihtimalimiz çok yüksek. Hemen bakıyoruz. Komşuma yardım edebildiğim için çok mutluyum. Çok mutluyum çünkü komşuma yardım ettim. Olabilir. Yanına işaret koyuyoruz. B. Siz devam edin. Ben birazdan geleceğim. Siz devam edin çünkü ben birazdan geleceğim. Oldu mu? Olmadı. İki saate kadar bunları bitirmem lazım. İki cümle yok zaten. İki saate kadar çünkü bunları bitirmem lazım. Olmadı. Hava güzel olursa pikniğe gideriz. Hava pikniğe gideriz çünkü hava güzel olursa. Bu da olmuyor. Bunda daha çok şart var. Burada neden sonuç ilişkisi var sevgili çocuklar. Bakalım yedinci soru bizden ne isteyecek? Heyecanla ona bakıyoruz. Anlattıklarına çok güldük cümlesinde altı çizili sözcük eylemi hangi bakımdan etkilemiştir? Bakalım. Zaman bakımından var, yer bakımından var, durum bakımından var, miktar bakımından var. Bakalım sorusunu, sorularını soralım. Ne zaman, yer bakımından nerede, durum bakımından nasıl, miktar bakımından ne kadar? Soralım. Anlattıklarına ne zaman güldük? Çok güldük cevap oluyor mu? Olmuyor. Anlattıklarına nerede güldük? Çok güldük. Olmadı. Anlattıklarına nasıl güldük? Çok güldük. Olmadı. Anlattıklarına ne kadar güldük? Çok güldük. Cevap ortaya çıkıyor. Bu da size taktik sevgili çocuklar. Sekizinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D sözcüğü yanlış yazılmıştır? D ile ilgili bir hatırlatma yapıyorum gençler. Kelimelerdeki D'leri kapatırsak anlam bozuluyorsa bizim bitişik yazmamız gerektiğini anlayacağız. Bakalım D'leri kapatıyoruz.
Akşam tiyatroya Sibel de. Okul kitabı bende. O kitabı bende. Barış da. Bakalım anlam değişiyorsa bitişik olmalı. Anlam bozulmuyorsa ayrı yazılabilir. Ayrı olmalı. Benim karnemde peki var. Anlam bozuldu mu? Benim karnemde peki var. Anlam bozulmadı. O zaman ayrı yazılmalı. Zaten ayrı yazmışlar. B. Akşam tiyatroya Sibel gelebilir mi? Babasına soruyor. Sibel gelebilir mi? Anlam bozulmuyor. Anlam gayet normal. O zaman ayrı yazılmalıydı ve ayrı yazmışlar. O zaman sıkıntı yok. C şıkkına bakalım. O kitabı ben okudum. Anlam bozuldu mu? Bozulmadı. Kendi, kendisinin o kitabı okuduğunu söylüyor. Gayet normal. Normalse bizim bunu ayrı yazmamız gerekiyor. Ama burada şıkkımızda bitişik yazmış. Hmm. Cevap ortaya çıktı gibi. Bakıyoruz, devam ediyoruz. Her ihtimale karşı bütün şıkları okuyacağız çocuklar. D şıkkı Barış basketbol oynayacakmış. Anlam bozuldu mu? Barış'ın basketbol oynayacağını söylüyor. Bozulmadı. Ayrı yazılması gerekiyor. Ayrı yazılmış mı? Evet, ayrı yazılmış. Cevap C şıkkı ortaya çıktı. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Mektup planında tarih nereye atılır? Diyelim ki bu bizim mektup kağıdımız. Biz tarihi şuraya atarız, doğru mu? Peki burası neresi? Bakalım sağ üst köşe. Sağımız bu taraf, üst köşe bu taraf. Tamamen burayı söylüyor. Cevabı bulduk. Bakalım sağ alt köşe. Buraya tarih atılmaz, imza atılır. Orta köşe. Orta diye bir köşe olur mu? Komik olmuş. Mektubun ortasına tam şuraya tarih attığımızı düşünün. Gülmekten yarılır karşımızdaki insan. Cevap Adana. onuncu sorumuza bakıyoruz. Hangi cümlede karşılaştırma söz konusudur? Karşılaştırma deyince biz ne arıyoruz? Daha ve en kelimelerini arıyoruz. Bakalım var mı? Öğrencimiz her zaman güzel giyinir. Yok. Ali geçen seneye göre daha başarılı. Daha'yı bulduk. Olabilir. Geç olmadan eve dönmeliyim. Yok. Sabah, yarın sabah kütüphanede buluşuruz. Yok. Cevap Bursa. Ne kadar kolay değil mi çocuklar? Eğer ne arayacağınızı bilirseniz soruyu çözerken hiç zaman kaybetmezsiniz. on birinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisi türemiş kelime değildir? Türemiş kelime neydi? Bir kelimeden başka bir yeni kelime oluşturulmuş halidir. Biletçi. Biletçi kelimesinin içinde başka bir kelime var mı? Ben görüyorum. Bilet var. Demek ki bu türemiş kelime. Bakalım biletle biletçi alakalı mı? Bileti satan kişiye biletçi denir. Doğal olarak alakalı. Alakasız oldu mu ek kök ilişkisi olmaz. Orada bir uyarı yapalım.
Saatçi, saat yapan kişiye ya da tamir eden kişiye, satan kişiye saatçi denir. Yine alakalı. Bu da türemiş bir kelime. Börekçi, börek yapan veya satan kişiye börekçi deniyor. Keçi, K yapan kişiye veya satan kişiye keçi mi deniyor? Hayır, bu bir hayvanın kendi adı. Yani zaten kök halinde türemiş bir kelime değil. Ortaya çıktı. Yeni bir soruya geçiyoruz. Yaşamak sözcüğü aşağıdakilerin, aşağıdakilerin hangisinde görüp geçirmek, başından geçmek anlamında kullanılmıştır? Böyle sorularda çocuklar sizin için güzel bir yöntemim var. Hemen gösteriyorum size. Biz yaşamak kelimesini şu anlamda istiyoruz, doğru mu? Görüp geçirmek anlamında. Bakalım. Şıkların tamamında yaşamayı bulacağız ve kapatacağız. Akvaryumdaki balıkları, denizde yaşamayı. Bu müzede onun anısı hep yaşayacak. Babam güzellikleriyle ins- güzellikleri insanı büyüleyen bu köyde yaşadı. Kapattık. Hangi anlamda olması gerekiyor? Görüp geçirmek. Görüp geçirmek anlamında olması gerekiyor. Şimdi kapattığımız yeri öyle okuyacağız. Balkan Savaşları'nın bütün acılarını görüp geçirmiş bir ailenin kızıydı. Bozuk oldu mu? Olmadı. Demek ki bu cevabımız olabilir. B şıkkına bakıyoruz. Akvaryumdaki bu balıklar denizde görüp geçirmiş, özlemişlerdir. Çok komik oldu, yanlış oldu. C şıkkına bakıyoruz. Bu müzeyle onun anısı hep görüp geçirecek. Komik. Olmuyor. D şıkkına bakalım. Babam güzellikleriyle insanı büyüleyen bu köyde görüp geçirdi. Bu da olmuyor. Cevabımız bu şekilde ortaya çıktı. Bu sorularda rahatlıkla bu yöntemi kullanabilirsiniz çocuklar. Çok kolay, çok eğlenceli bir yöntem. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir betimleme örneği değildir? Bir betimleme örneği yok. Betimleme deyince aklımıza sıfat gelecek, aklımıza tarif gelecek ve aklımıza dış görünüş gelecek. Eğer bunlarla ilgili bir kelime varsa betimlemedir. Bununla ilgili olmayanı soruyor ama betimleme olmayanı soruyor. Bakalım. Ceren kısacık saçlı, elma yanaklı, kiraz dudaklı, oy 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 dış görünüşünü söylüyor değil mi? Bu betimleme. Ama biz betimleme olmayanı soruyoruz. Olmayanı arıyoruz. Ahmet düzenli, saygılı, olaylar ve durumlar karşısında sakin. Ahmet'in dış görünüş değil de tarifini yapıyorlar değil mi? Ahmet'in nasıl bir şey olduğunu sıfatlarla anlatıyorlar. Bu da olmaz. C. Sevgililerinin oturduğu apartman dört katlı, sarı boyalı, teraslı, geniş koridorlu. Oh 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 güzel. Yine dış görünüşünü anlattı. Bu da değil. Ada ile Tuna birlikte caddenin en büyük kitapçıya, caddedeki en büyük kitapçıya gitti. Gidip kitap aldılar. Şimdi biz burada en büyüğü gördük. Hemen tuzağa düşmeyelim. Bir tane sıfat var diye.
Bu bir betimleme örneğidir demek yanlış olur çünkü daha çok iş var burada. Gidip kitap aldılar. Bu daha çok olay cümlesi. Hem gitmişler hem kitap almışlar. Sadece bir tane sıfattan bahsediyor. Yani şuradaki kadar diğer şıklarda olduğu gibi üst üste bir sürü dış görünüş, üst üste bir sürü sıfat kullanılmamış. Bu betimlemeye örnek olmamaya en büyük adayımız D şıkkı. on dördüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde abartma anlamı vardır? Abartma anlamı için benim size çok güzel bir yöntemim var. Yok artık yöntemi. Yok artık. Şimdi bu yöntemi nasıl kullanacağız sevgili çocuklar? Biz bu cümleyi okuyacağız. Eğer ardında yok artık diyebiliyorsak o zaman orada abartma vardır, diyemiyorsak yoktur. Okuyoruz. A şıkkı. Sanki kırk yıldır yemek yememişim gibime geliyor. Yok artık. Hemen oldu. Öyle bir bağırdı ki tüm şehir duydu. Yok artık. Boyu öyle uzundu ki çatıdaki topu merdivensiz alırdı. Yok artık. D şıkkına bakıyoruz. Sıcak tencereye dokununca eli yandı. Yani olabilir. Normal. Yok artık değil. O zaman cevap D şıkkı. Gördünüz mü ne kadar kolay bir yöntem. Abartma deyince yok artık gelecek aklınıza. Evet, gelelim on beşinci soruya. Engelliydi. Nokta nokta nokta. Yüzmede çok başarılı kazandı. Engelli olması, yüzmede başarılı olması. Bu biraz zor gibi değil mi? Engelli birisinin yüzmede başarılı olması zor bir şey. Bakalım. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Yazılmalıdır. Bakalım, tek tek deniyoruz. Şıkları deneme yöntemi var. Engelliydi. Bu nedenle yüzmede çok başarılı başarılar kazandı. Şimdi engelli olması yüzmede çok başarı kazanmasına sebep olur mu? Normalde sebep olmaz. O zaman bu şık oraya uygun değil. Engelliydi. Yalnız yüz, yüzmede çok büyük başarılar ka- kazandı. Yalnız. Belki. Engelliydi. Bu yüzden yüzmede çok büyük başarılar kazandı. Engelli olması az öncekine bu nedenle çok benziyor. Bunu da eledik. Engelliydi. Buna rağmen yüzmede çok başarılar kazandı. Çok büyük başarılar kazandı. Buna rağmen de olur. Yalnız kelimesi ama fakat lakin anlamını kazanabilir. Engelliydi ama yüzmede çok büyük başarılar kazandı. Olabilir ama buna rağmen daha güçlü bir anlam tamamlaması yapıyor. Engelliydi. Buna rağmen yüzmede çok büyük başarılar kazandı. Buna rağmen. Çünkü engelli olmak olumsuz bir durum. Buna rağmen bir başarı elde etmiş. Biz buraya buna rağmen kelimesini çok rahat kullanabiliriz sevgili çocuklar. on altıncı sorumuza geldik sevgili çocuklar. Çoğu bitti, azı kaldı. Hemen sorumuzu okuyoruz. Yukarıdaki metinde altı çizili sözcüklerin eş anlamlıları hangi seçenekte verilmiştir? Eş anlamlıları. Şimdi eş anlamlı sorularda, eş anlamlısı sorulan sorularda biz buradaki gördüğümüz kelimenin yerine buradakini okursak ve bir problemle karşılaşmazsak doğru şıkkı bulmuşuz demektir. Şık şık deneyebiliriz. Bakalım.
Kaç sene oldu hala hatırlıyorum. Bizim bir komşumuz vardı. Emekli bir askerdi. Her gün temiz giyinir, mahallede gezerdi. Her zaman çok mesut görünürdü. Hep ona imrenirdim. Bu ihtiyar adam bugün bile hatırımda. Oldu. Sanırım biz doğru şıkkı tek okumada bulduk gençler. Yine de biz yöntemimizin doğru olup olmadığını kontrol etmek için B şıkkını da okuyoruz. Kaç zaman oldu hala katılmıyorum. Bozuldu değil mi? Katılmıyorum da bozuldu. Kaç sene oldu hala biliyorum. Bizim bir komşumuz vardı. Emekli bir askerdi. Her gün tertemiz giyinirdi. Mahallede gezerdi. Her zaman çok mesut görünürdü. Hep ona imrenirdim, imrenirdim. Bu zavallı adam. İmrendiği kişiye zavallı demez değil mi? Onu da eledik. Kaç an oldu hala hatırlıyorum. Hasta adam yine burada da olumsuz bir kelime kullanmış. Demek ki yöntemimiz güzel bir yöntemmiş çocuklar. Bakalım on yedinci soruda bize ne soruyorlar? Yukarıdaki sözcüklerle anlamlı ve kurallı. Hmm, hem anlamlı olacak hem kurallı bir cümle olacak. Oluşturulduğunda sıralama nasıl olur? Şimdi kurallı cümlenin en büyük kuralı, en büyük kuralı yüklem sonda olacak. Gerisi o kadar da önemli değil. Şimdi bakalım. Demek ki biz yüklemi tespit etsek bu cümle, bu sorunun cevabını şak diye bulacağız. Bakalım. Yüklem neydi? İş, oluş, kılış bildiren iş. Mekmaktan bakalım. Gelmek. Hmm, bulduk gibi. Geldim. Bu yüklem olabilir. Kini değil. Olmadı. Sevgi olmadı. Ben olmadı. Paylaşmaya olmadı. Dünyaya olmadı. Her ihtimale karşı bakmakta fayda var. Demek ki bizim yüklemimiz bir. Geldim. Peki yüklem nerede olması lazım? Sonda olması lazım. Sonda bir olan şıklara bakalım. Sadece bir tane var. Ne kadar şanslıyız. Demek ki cevap Bursa gençler. Evet, on sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde nesnel bir yargı vardır? Nesnel nedir? Kişiden kişiye değişmeyen, göreceli olmayan. Yani bana göre sana göre olmayacak. Kesin olacak. A. Bana göre maçı... Bana göre dedi bir kere. Biz bana göre olmayacak demiştik değil mi? Bana iki kutu sulu boya almışlar. İki kutu olduğunu ölçebilir miyiz? Ölçeriz. İspatlayabilir miyiz? İspatlayabiliriz. Biz buna nesnel deriz. Çünkü fi, yorum da katmamış. Olabilir. C. Bana kalırsa. Hmm, bu bana göreye benzer bir kelime zaten. Bana kalırsa bu tatil erken bitti. Bana kalırsa bitmedi mesela. Çok uzun sürdü diyebiliriz değil mi? Yorum, yoruma açık. D şıkkına bakıyoruz. Bana sorarsan yine bana göreye benziyor. Üstündeki kıyafetler sana çok yakışmış. Ki kaldı ki bana sorarsan hiç yakışmamış yani. Demek ki öznel bir yargı. Cevap B. B şıkkı sevgili çocuklar. on dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin sonuna sesliyle başlayan bir ek getirildiğinde hece düşmesi olmaz? Çok basit. Biz hepsine sesliyle başlayan bir Ek getiririz. Mesela belirtme hali, i hali. İ halini getirelim. Ağız, ağzı, akıl, aklı, burun, burnu. Hep düşüyor değil mi? Torun, tornu. Tornu diye bir kelime var mı? Yok. Bulduk cevabı. Ne kadar kolay bir yöntem. Sorduğu soruyu uyguluyorsun ve cevap ortaya çıkıyor. Kek bir soruydu. Hemen atlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde destekleyici ve açıklayıcı bir ifade kullanılmamıştır? Kullanamamıştır. Olumsuz bir soru. Bu kadar iyi koştuğunu bilmiyordum. Bu normal cümlemiz. Açıkçası ben de şaşırdım. Destekledi. Evcil hayvanların aşılarını düzenli olarak yaptırmalıyız. Yaptırmalıyız bir cümle. Peki bunu destekleyen ve açıklayan bir cümle var mı? Yok. Bunu işaretledik. Meyveleri özellikle de kiraz meyveleri açıklıyor bu meyveleri. Kiraz ve çilek. Yani hangi meyve olduğunu açıkladı. Doğal olarak bunu da eledik. İşe zamanında gitmeliyiz. Yani, yani zaten açıklama için kullanılan bir ifade. Açıklayıcı bir cümle kuracak demek ki işimize saygı duymalıyız. Açıkladı. Cevap B hemen ortaya çıktı. Evet, geldik yirmi birinci soruya. Murat o sabah erkenden uyandı. Bu cümlede eylem olan fiil, fiil olan kelime aşağıdakilerden hangisidir? Eylemin sonuna mek, mak getirilebilir değil mi? Bu taktikten bulacağız. Murat mak, murmak, erkenden, erkenmek, erkendenmek olmuyor. Omak, o sabahmak olmuyor ama uyandı, uyandımak olmuyor ama uyanmak oluyor. Demek ki iş burada. Eylem burada. yirmi ikinci soruya bakıyoruz. Servis her sabah saat yedi otuzda geliyor. Bu cümlede ismin hangi durumuna yer verilmiştir? Durum, ismin hali, ismin durumu. Hemen şunları bir çözelim. Bulunma hali hangisiydi? D. D, da. Yönelme hali E, A. Ayrılma hali den, dan. Belirtme hali I, I. Bakalım hangisi var? Servis her sabah yedi otuzda ahanda yakaladık. D, D hangisiydi? Bulunma hali. A şıkkı. Sona doğru yaklaşıyoruz bakın. Çok az sorumuz kaldı. yirmi dört. Zil çalınca seni okul bahçesinde göremedim cümlesinde zamir olan sözcük hangisidir? Zamir neydi? İsmin yerine geçen kelimeler. Ben, sen, o, bu, şu, o gibi. Bakalım. Okulun, zil, sen, yakaladık bak. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Görmedim. Sen mesela sen Ahmet'ten bahsediyor değil mi? Zil çalınca Ahmet, Ahmet'i okul bahçesinde görmedim. İsmin yerine geçen bir kelime sen yakaladık ve zamir olarak işaretledik. yirmi beş. Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi? Aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi somut değildir? Somut. Beş duyu organımız ile Beş duyu organımız ile algılıyorsak somut, algılamıyorsak soyut. Yaptıklarıyla okulda yaramaz bir öğrenci olmuştu. Okulu biz görebiliyor muyuz? Görüyoruz. Demek ki okul somut bir kelime. Tahtaya gülerek çıktı. Tahtayı görebiliyor muyuz? Görebiliyoruz. Demek ki o da soyut, somut. C. Sınıftaki masanın üzerine oturdu. Masayı dokunabiliyor muyuz? Görebiliyor muyuz? Evet. Demek ki bu da soyut, somut. Ona karşı içinden sevgi besliyordu. Sevgi kelimesi. Sevgiyi görebiliyor muyuz? Hayır. Sevgiyi işaret eden bazı şeyleri, bazı hareketleri görebiliriz ama sevgiyi direkt olarak göremeyiz, değil mi? Doğal olarak bu soyut bir kelime. Cevapta zaten soyut olanı istiyor. Somut olmayanı istiyor. Geldik son sorumuza. Çocuklar şimdi sorumuzda şöyle diyor. Aşağıda aşağıya arkadaşınıza, sevdiklerinize, yakınlarınıza bir mektup yazın. Bunların hepsini yazın demiyor gençler. Herhangi birini seç, bir tanesine yaz diyor. Şimdi bizim burada, benim burada size söylemem gereken şey mektubun kuralları. Önce şuraya bir tarih atacaksınız. Tarih. Tarihi güzel bir şekilde attınız. Şuraya bir hitap yazacaksınız. Hitap. Mesela sevgili, sevgili dostum, virgül veya noktalı virgül fark etmez. Koydunuz, hitabınızı yazdınız. Sonra şöyle kısaca bu mektubu neden yazdığınızı, neden yazdığınızı ifade ettiniz. Buna giriş diyeceğiz. Sonra mektubu asıl yazma, yazmaktaki amacınız, mektupla ne söylemek istiyorsunuz? Ne söylemek istiyorsun? Onu uzun uzun mektubun gelişme kısmına yazacaksınız çocuklar. Daha sonrasında sözünüzü, niyetinizi bitirdikten sonra kardeşim kendine çok iyi bak, annenlere selam söyle, bak kanka arayı bozmayalım, araşalım, numaranı ver. Numarayı vermesine rağmen sonra görüşmemek üzere numarayı hemen atıyor. O şekilde selamlar, selam, dua ve veda cümleleri ile bitirirsin. Buraya en son sonuç kısmına da bunu yazarsın. Ve güzel bir isim, soy isim, isim, soy isim, bir de imza atarsın. Şık bir mektup yazmış olursun. Umarım hepiniz beş alırsınız. Umarım hepiniz yüz alırsınız. Umarım hepiniz okulda birinci olursunuz. Sınıfı bile geçtim. Okulda birinci olursunuz. Süpersiniz çocuklar. Bu taktikleri uygulayın. Kısa zamanda güzel puanlar alırsınız. Hoşça kalın.